Selamlar dostlar. Ben Kitap Dedektifi. Kamera arkasında her zaman olduğu gibi Uçan Salyangoz.
Selamlar.
Bu hafta her hafta yapmaya çalıştığımız gibi dizi ya da filmleri yorumlamayla ilgili olarak on bin Adım isimli Gain'de yayınlanan bir diziyi yorumlayacağız. Bu dizi hakkında Uçan Salyangoz da izin verirse önden bir bilgi vereyim. Şöyle, Devin Özgün Çınar ve Engin Günaydın'la beraber çok güzel, yani kameranın önünde onları görüyoruz. E, ana iki karakter olarak, ama aslında birçok karakter var. Bu karakterlerin on bin adım sağlık için yürüyüş yapma kararlarıyla başlarına gelen şimdilik iki sezon, kaç sezon devam eder belli değil. Zaten ilk başta bir sezondu ve bitmişti ama yoğun bir talep neticesinde daha sonra bu ikinci sezona da sarktı. Şu anda, yani şu yayını çektiğimiz anda ikinci sezonda sekizinci bölüme geldiler. Birinci sezonda on bölüm vardı. Her bölümde diğer bölümden farklı ve bağımsız olarak, yani isterseniz beşinci altıncı bölümden bile izleyebilirsiniz. Birbirinden bağımsız olarak bazı bölümler var. Tabii böyle de deyince hiç mi alakası yok birbiriyle diyebilirsiniz. Ya bir iki tane var muhakkak. Konuya sonlara doğru mesela birazcık da hakim olmak da gerekiyor. Yalan yok yani. Bunlar yaşanırken on bin adımın sağlık için olmasından da ziyade toplumsal eleştiriyi bir komedi şeklinde anlatan bir dizi, genel hatlarıyla böyle Gain'de izleyebilirsiniz. Böylelikle Gain'in de reklamını yapmış gibi olduk ama <laughs> yok değil yani. Evet Uçan Salyangoz, sen ne diyorsun dizi hakkında? İki sezon izledin.
Evet, iki sezonu da çok beğendim. Gerçekten özlemişim böyle Türk dizilerini. O eski işte e, böyle Adile Naşitli günleri falan hatırlattı. Birazcık ya evet ama ben mesela onu çok o kadar çok ısınamamıştım, sevememiştim onu.
Bir kadın bir erkeğe benzettim ben.
Ama bu yani çok beğendim bunu. Ve şimdi her bölüm senin dediğin gibi ayrı, birbirinden bağımsız olduğu gibi her bölümün bence ayrı kişilikleri de var. Ayrı ayrı kişiliklere bürünmüş gibi. Ve her birisinde o kişiliklerin sanki hani insana bürünmüş halini acayip, bizde nasıl kişiliğimiz böyle şey yansıyor ya, bazen böyle de- depresif yansıyor, bazen iyimser. Her bölümde de bunlar farklı bir şekilde yansıyor bize. Aynı şeye dönmüş. Kişisel gelişim kitaplarından <laughs> fırlamış gibi bazen. Bazen onun eleştirisini veriyor. Bazen toplumsal eleştiriyle harmanlayıp bunu veriyor. Bu yönden şey doyurucu ya, çok güzel. Yani bir on bin mesela her bölümde sanki on bin farklı adım atıyormuşsunuz gibi. Şey gibi ya, karbon ayak izi gibi yani farklı. Hatta parmak izi gibi diyeyim yani. Çok değişik bir şey olmuş ya. Bana onları hissettirdi mesela. Düşünsene her, her gün on bin adım atıyorsun ama mekanlar değişiyor. Yaşadığın ruh halleri değişiyor. Yaptığın dedikodular bile değişiyor. Uğradığın maceralar, böyle yaşadığın maceralar değişiyor. <laughs> Mesela en son bölümlerde sekizinci yedinci bölüm müydü neydi? Orada yaşlı teyzeyle o çöp tartışması <laughs> nereden yani alaka?
Altıncı bölüm.
altıncı bölüm müydü?
Evet.
Ya onu mesela onu yaşaması, farklı farklı şeylerin yaşaması ya aynı gibi gözüküyor. on adım attığınızda normal aynı şey gibi. Hani on bin adım atıyorsunuz gibi. Ama bu- o on bin adımda farklı mekanlara gidiyor. e, Farklı ruh hallerine bürü- bürünüyor. O yönden yani ilginçti bence. Toplumsal eleştiri verme yönünde de çok ilginç. Çok güzel. Ben beğendim ya. Çok sevdim hatta. Üçüncü sezon olursa da izlerim yani.
Yani muhtemelen on bölümde tamamlanınca üçüncü sezona geçerler.
Evet. Ee, bir de e, baş karakterlerimizden Engin Günaydın, Devin Özgür Çınar. Devin Özgür Çınar'ı eski şeylerden tanıyorum. İzlediğim dizilerden falan fi- tanıyorum. O, o yüzden de onu çok seviyorum.
İkisi de usta ve Devin bu noktada senarist aynı zamanda.
Evet, evet. Evet, bu- bunu galiba o mu yazmış?
Dolayısıyla da evet. Evet, senarist.
Devin. Ha, Devin yazmış. Güzel yazmış ya. Ben bayıldım.
Ya bu yönleriyle mesela çok güzel iki eski sevgiliyi oynuyorlar.
Öyle.
Onu da belirtmemiz lazım. Bu iki eski sevgili ilk konu yavaş yavaş kendi ilişkileriyle başlıyor. Sonra aile ilişkileri, sonra iş yerindeki ilişkileri, daha sonra da her birinin ayrı ayrı ilişkileri, daha sonra da en son kısımda da yani eski sevgililerden de ziyade yeni sevgililerle olan ilişkilerini anlatıyor. Dolayısıyla aslında insan ilişkilerini anlatıyor. Bunu anlatırken insan ilişkileri nasıl toplumdan ayrı düşünülemeyeceğini, bir de aynı zamanda da toplumun da o insanlardan ayrı düşünülemeyeceğini, yani o toplumdan çıktığı için bundan dolayı olduğunu. Aslında böyle anlatıyorum da böyle çok sosyolojik olarak anlatıyorum. Yani dizi böyle değil yani. Dizi gayet tiye alıyor böyle şeyleri. Erkeklerin bakış açısıyla kadınların bakış açılarının nasıl farklı olduğunu, iki karakteri de saf olarak göstermiş.
Evet, evet.
<laughs> Saftan kastım saftirik yani. O anlamda saf. Çok iyi niyetli. Karşı tarafı da öyle zannediyor ama karşı taraf öyle değil. Dolayısıyla da başlarından kırk tane macera geçiyor.
E, hatta bu en, en son izlediğimiz bu sezonlarda hani bir bölüm vardı ya, iyimser iyilik şeyi neydi?
İyilik hareketi.
Ha, iyilik hareketine katılma şeyi. Yani mesela toplumda da bu o kadar insanı buna zorluyorsun ki mesela o insanın hani durumu olmadığı halde bile o toplumsal baskının getirdiği o çevre işte arkadaş koşulu ne bileyim işte toplumsal koşul geliri çok yüksek olmamasına rağmen kendisi bile kötü durumda olmasına rağmen çıkartıp bir şekilde o baskıdan dolayı veriyor yani bir, bir yardımım olsun hani iyilikti bilmem neydi.
Evet.
Çünkü o kadar çok duygusal baskıydı bilmem böyle farklı farklı baskılar uyguluyorsun ki o kişinin üzerine. O da kendisini mecbur hissediyor yani onun düşünmeye fırsatı olmadan o duygusal şey karşısında ona bu hareketi yaptırıyorsun. İşte bu mesela son izlediğimiz bu şey iyilik hareketi mesela bu toplumsal bir şey eleştiri. Bizim toplumumuzda da aslında olan şeylerden birisi bence.
Evet, evet.
Ben benim gördüğüm şeylerden birisi de bu.
Devin'in bu arada oynadığı karakter Ezgi. Engin'in de oynadığı Mehmet oluyor.
Mehmet.
Ezgi ile Mehmet'in maceraları oluyor ve birbirlerini sürekli belaya sokuyorlar.
Birbirlerinden bağımsız olarak sokuyorlar bunları. Ve sürekli biri diğerini kurtarma peşine düşüyor. Yani hem de hiçbir vasfı olmadan tamamen arkadaşlık vasfıyla yapıyorlar ama ama öte yandan da bu arkadaşlığı yaparken bununla ilgili herhangi bir zorlama da yok.
Evet evet.
Yani kendi içlerinden gelerek yapıyorlar bunu. Öte taraftan da bu beladan kurtulunca söylenmeyi de ihmal etmiyorlar. Yani kendi kendine söylenmeye başlıyor. Zaten senin için böyle oldu, ben niye böyle yapıyorum falan. Ama yapıyorlar da.
Ama doğal bir şey aslında yani.
Doğal yani. O, işte o aslında saf olduklarını gösteriyor. Yani temiz insan tırnak içerisinde onu gösteriyor falan. Dolayısıyla da maceralar bitmiyor ve bunu yaparken tabii o kadar çok eleştiri var ki dediğim gibi mesela o teyze sahnesi mesela bunlardan bir tanesi aslında.
Evet.
Konuya hiç kimse bakmıyor, herkes sonuca bakıyor. Yani nasıl geldiğini o noktaya kimse bakmıyor. Sonuca bakıyor ve bu noktada kişisel gelişim ve tırnak içerisinde iyi hissediyoruz, iyi enerji falan filan tırvırısı diyeyim. Tırvırısı içerisinde ya muhakkak buna inananlar vardır. O anlamda söylemiyorum. Biraz daha işi ekonomiye dökenler, yani palavracılar anlamında söylüyorum. İşin o kısmıyla iyi astrolojiyle üçkağıtçı astroloji arasındaki fark gibi yani. Bu noktada aslında Ezgi karakteri bunu gösteriyor. Yani o kadar saf ki anlatılanları bir de emlakçı olmasının getirdiği iki tırnak içerisinde ikna kabiliyeti, o retoriği göya kullanıyor. Ama zaten kendini bile hani retoriğin hiçbir işe yaramadı şuradan da belli. O iyilik hareketinden bahsettin ya. İyilik hareketinde onu kandırıyorlar aslında yani.
<laughs> Evet.
Yani kandırıyorlar. Daha kendi bile ikna olamamış ki başkasını ikna edecek. Ama ediyor. Yani çünkü karşı taraf daha da saf. Yani saf var. Saf daha da safla şey yapıyor. O daha da safı ikna ediyor falan. Böyle bir bir paradoks gibi bir, bir hale dönüyor falan. Dolayısıyla da dediğim gibi ya sosyolojisini birazcık çıkartıyoruz ama böyle bir şey değil yani. Dizi bunu anlatmıyor elbette ki. Toplumsal eleştiriyi tiye alarak yapıyor. İşte bir çöp dökme sahnesi var. Aslında çöpleri onlar dökmediği halde bir teyzenin evinin önüne ve gel de anlat ta dönüyor olay ama ondan da ziyade şeyin dediği gibi, Mehmet'in dediği gibi olay şeye dönüyor artık.
<laughs> Geldi anlat.
Toplum sana diyor limon veriyorsa limonata yapacaksın. Yoksa o limonu limonu yoksa sana yedirirler.
Ben böyle
Yani ille de o toplumun dediğini yapacaksın.
şey.
Onların duymak istediğini söyleyeceksin diyor aslında oradaki sahnede. Bunu yapmadı diye hiç kim, hatta bunun çok benzerini şu internette e, o onu çekiyor, onu çekiyor, en sonunda abuk subuk bir sahne oluyor ya.
Ha işte onu söyleyecektim. Evet evet. Hani çanta kay çanta mı kaybolmuş bir şey olmuştu.
O
O sahne miydi?
hayır hayır o sahneden bahsetmiyorum.
Diğer sahne miydi? Ha telefon olayı.
Diğer telefondan bahsediyorum.
Hı hı.
Fotoğrafını çekiyorlar.
Evet evet.
Yani normal arkadaşlar ve fotoğrafını çekiyor. O anda bir duygusal boşluk yaşanıyor. Elinden tutuyor. E tamam olabilir ya, bunda ne var?
Bunu yapıyor. Bunu yaparken arkadaşı göya sözde şaka olsun diye çekip onlardan izin almadan fotoğrafı yayınlıyor.
Hı hı.
Ve sonrasında gelen maceralar diyelim. Zaten her bir bölüm bu arada en önemlisi bu. Maksimum tanıtımla birlikte, tanıtım derken e, emekçilerin isimleri geçiyor introda. O kısımla birlikte on iki dakika sürüyor. Yani her bir bölüm on iki dakika. Dolayısıyla tadımlık, aynen öyle.
Tadımlık yani.
Ve bu az önceki bahsettiğim macera yine şeye benziyor. O teyze sahnesine benziyor. Çöp dökme sahnesine çok benziyor yani.
Evet evet evet. Evet.
Orada toplumsal bir baskıdan yani o noktaya nasıl geldiğini hiç kimse sorgulamıyor diyor aslında şeyde, o dizide. Hiç kimse diyor o noktayı diyor sorgulamıyor. Herkes o anlık çektiği bir görüntü üzerinden yorum yapıyor.
Şimdi artık haberler de o durum üzerinden yürütülmüyor mu?
E sürekli böyle oluyor işte. Sürekli böyle.
Ana haber programları.
Tabii tabii. Sürekli böyle oluyor. Hatta o kadar ki mesela emlakçılık üstünden bile neler dönüyor yani.
Evet mesela <laughs> yine e, son bölümlerde yine izlediğimiz e,
Evet yani. Evet. Emlakçıları anlatıyor. O mesleğiyle ilgili olan mevzu mesela sosyal medyanın bir taraftan samimiyetsiz olması, öbür taraftan da eski duyguları sömürerek bundan para kazanma hali.
işte yedi yüz elli liraya adam öyle bir konsept yapmış ki yani tiyatroda çıksa izlense izlenir yani.
Evet. Ya aynen öyle.
<laughs> Öyle bir ev tanıtımı yapmış yani emlakçı.
Yani. Aynen öyle.
<laughs>
Yani şey çok enteresan. Bence oradaki altın vuruş nostalji meselesi.
Evet ona da vurgu yapılmış.
Yani topluluğu bu hale sürükleyen yine topluluğun kendisi diyor ve sonra da ya bunu söylerken elbette ki elli tane şey sayabiliriz işte. Yok dersin ki sınıfsal durum, yok dersin ki işte teknoloji gelişiyor bilmem falan falan saydıkça sayarsın. Tamam, onu demiyorum ama sonuç itibariyle bunu insanlar yapıyor. Dolayısıyla ayırt etmeden, sınıf ayırt etmeden insanlar yapıyor. Ve bu ayrım neticesinde yaşadığımız eski şeyler nostaljide kalıyor ve bu nostaljiden de yine eskiyi hat yani kendileri eskiden yeniye, tırnak içerisinde yeniye döndürüyorlar. Sonra da eskiyi anlatıp buradan da para kazanıyor. Yani yeniden eskiye geçiyor. Ya da eskiden yeniye geçiyor. Her türlü para kazanıyor yani.
Ya ama toplum zaten böyle gördüğüm kadarıyla.
Evet işte onu şey, zaten eleştirisi de o.
Modada hani ha modada olduğu gibi moda hep aslında devamlı eskiyi yenileyerek gündem ve moda yaratıyorsa ha, toplumda da aslında değişmeyen bir şey bu.
Ve
Ben bir de toplumun böyle kendisini hani TikTok'tu vesaireydi devamlı farklı bir şeyler yaparak hem para kazanma amacıyla hem de bence insanın ruh hali şeye çok yatkın. Böyle bir şeyleri farklılaştırmaya yatkın.
e tabii ki.
Yeniliğe, bir şeylerin üstüne emek kat, katarak ya iyi veya kötü. E, TikTok'ta da mesela gençler bir şeyler yapıyor. İyi veya kötü ama bir şeyler katıyor kendi, yani kendince öğrendikleri şey çerçevesinde. Ama sonuçta yapıyorlar. Bence insan aklı birazcık başıboş kalmış diyorlar ya. Yani düzgün eğitim şartları olmadığı için, düzgün koşullar, yaşam koşulları olmadığı için Serbest kaldığı, kendi serbest kaldığı kabuğunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bence debeleniyor da yani. Acı bir şeydi aslında. Bana göre bu çok acı bir şey. Ama işte şey, aslında o toplumun o şeyini de anlatıyor. Devamlı bir döngüde olmasının sebebi bence bu. Devamlı bir döngüde. Bir şeyler yaparak çırpınmaya çalışıyor. Yani bir şeyler üretmeye, ileriye gitmeye çalışıyor ama e sen eğitim, eğitimi kötü olan bir şart alt, şartlar altında, koşullar altında nereye kadar gidebilirsin? Gittiğin yer bellidir zaten. E gittiğin yer mesela nasıl? TikTok'ta olduğu şekildedir. Veya Instagram'da, YouTube'da vesaire yerlerde veya kendi hayat koşullarında olduğu yer gibidir yani. Çünkü sınırlar belli zaten. Bu sınırlara kadar ilerleyebiliyor. Ondan sonra geri dönmek zorunda kalıyor. Bunun gibi şey işte. To- e, dizide de bence bunu birazcık da yansıtmaya çalışmış. Hani bizim anladığımız şekilde mi yansıtmış onu bilmiyorum. Daha doğrusu benim anladığım şekilde mi?
T'yi T'yi alıyor bu durumu işte.
Evet, birazcık da evet aynen T'ye de alıyor.
İkilemi gösteriyor aslında. Ya ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar her zaman konuştuğumuz, diğer programlarda konuştuğumuz konuyla bağlantılı, konularla bağlantılı olarak insanlar doğadan koptuğundan beri sürekli ikilem halinde ve bu ikilemin bir tanesi yenilikleri zannediyor ki doğadan kopunca kazanacak. Öte taraftan da doğayı istiyor. Kendi metabolizması bile doğayı istiyor. Dolayısıyla da bunun ikilemini yaşayıp yeni mi eski mi yeni mi eski mi diyor. Halbuki konu bu değil. Konu ikisi de değil yani. Konu işte betonlaşmayla birlikte başına gelen e, abuk subuk silsileler. Nostaljiden bahsediyor ama öte yandan da yeniliği yeniliğin kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Diğer taraftan dönüyor. Zaten yatkın, dediğin gibi senin şeye yatkın. Eskiyi yad etmeye zaten yatkın. Yaşı ilerledikçe öğrendiği tecrübeler farklılaşıyor. Dolayısıyla da aldığı birikimler eski birikimleri nostaljiye nostaljiye bağlatıyor.
Daha ileriye götüremiyor. Hı hı.
Yo, ileri de götürüyor. Birikim aldığı için ileri götürüyor.
Tamam. E, götürüyor ama belli bir sınır olduğu için çarpıyor oraya. O sınıra çarpınca tekrar o hani o içine düştüğü bunalım şeyleri falan onun tekrar o nostaljiye sarılmasına da sebebiyet olmuş oluyor yani.
Evet. Ya sıkışma işte şehir sıkışmışlığının getirdiği şeyler. İşte düşünsene, doğayla bir şehirdeki bir insanın doğayla bağlantısı, hatta boş ver onu, kırsaldaki insanların bile artık doğayla bağlantısı sadece küçücük parklar. Yani bence trajiktir yani bu.
E, ve mesela kar yağdı. İnsanların tepkisi kar yağarken artık o kadar bir özlem olmuş ki kara.
Evet.
Aslında bu her şeyin nasıl ne boyuta geldiğini de bir nevi gösteriyor.
Kar bence orada çok romantize oluyor. Neden romantize oluyor?
Hı hı.
Çünkü gösterişten de ziyade bütün pislikleri kapatıyor. Herkes bir pislik olduğunu biliyor.
Mesela geceler niye sevilir? Güneş o kadar sevilmez aslında. Herkes ayı sever. Niye? Yani çok büyük kısım daha doğrusu ayı sever. Neden ayı sever? Çünkü kapatır pislikleri. O yediği naneleri tırnak içerisinde kapatır. Silüete çevirir. Dolayısıyla da aslında bununla alakalı. Mesela ben şu dikkatini çekti mi bilmiyorum. on bin adım atıyorlar ama attıkları on bin adım hep bir parkta başlıyor.
Evet.
Ama şehirleşmenin getirdiği karmaşada bitiyor. Bilerek mi bunu yapıyor bilmiyorum ama sürekli böyle oluyor. Belki de bilmeyerek yapıyor.
Evet.
Spor olduğu için yürüyüş falan olabilir. Ama şehrin karmaşası vesaire falan filan, şehir merkezinde bile olsa mevzu muhakkak ki bir parkla bir bağlantısı var. Muhakkak yani.
Yani merkezde de yürüse on bin adım atacak bir merkez şeyi var mı ki böyle bir düzgün?
İşte dolayısıyla da bir yönüyle de şehirleşmeye ters bir şeyden bahsediyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu şehirleşmenin nasıl sağlıkla ters orantılı olduğundan da bahsediyor. Bilmiyorum, zorlama mı yapıyoruz bu arada, onu da bilmiyorum ama ama vardığı nokta bu.
Hı hı.
Belki de hiç bunu yapmadı. Bir noktadan sonra bir baktı böyle ne kadar doğru dedi. Devam etti böyle. O da olabilir yani.
Mesela işte farklı bir mahalleye saptığında e, yaşlı bir teyzenin onlara çakması gibi mesela.
Evet. Evet.
O da yani ilginç. Yani gittikleri yol hep aynı yol doğrultusundaydı galiba. O yürüme yürüme şeyinde.
Evet, aynı yol. Aynı yol.
Farklılık, değişiklik olsun.
Ha bak mesela o, o bölümde mesela parktan geçmediler.
Hı hı.
Ama başından daha beter bir şey geçti.
Evet, çünkü merkeze <laughs> şey, şehrin içine dalıyorlar yani.
Dediğin gibi. Me- evet. Evet. Kaos var yani.
Ya olabilir. Bu, bu da bir şey.
Kaos var. Evet, aynen öyle. İşte böyle. Başka diyeceğim var mı?
Hı. Aslında diyecek çok şey var. Bağlantı üstüne bağlantı oluyor ama hani o konu konuyu açıyor ama e, kısa kesersek aslında anlattıklarımızın şeyi içinde on bin adım bu.
Evet, on bin Adım dizisi bu şekilde. Dediğimiz gibi çok güzel, şirin, kısa, hap olarak yaklaşık iki üç saat içerisinde bütün bölümleri bitirebileceğiniz çok güzel bir dizi. Gain'de tavsiye ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.